Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz Tır 2021-2013 herhalde. Tır Simülatör'e hoş geldiniz. Bunu çekmişliğim var kanalda ama hesap maalesef GG. Yanlışlıkla hesabı kaydetmeyi unuttum ve sildim. Ne oldu? Gitti. Ve bu hesabı yine kasıyoruz. Bak şu Bilecik'ten oraya kadar gelmişim ya. Onun videosunu çektim ama ne oldu? Birkaç mal yüzünden o video iptal oldu, neyse. Bugün o video çekeceğiz. Bu artık yeni seri. Birinci bölüm. Gerçek hayat. Bak. Şimdi videomuza geçelim. Beğenirseniz devamı gelecek. Hadi geçelim. Evet. Oh ya, bayağı yolculuk oldu. Aracımı modifiye ettim. Artık gideyim şuraya, çalıştır ya. Çalıştıralım artık ya. Artık gitme zamanı. Işığımı da aldım, aç. Bayağı uzun zamandır. Şirketim çöktü. Yeni şirketimi açtım, pes etmeyeceğim. Patron beni kovdu ama ben kendi şirketimi şey yapıp liderliğe ulaşacağım. Keşke o beni neden kovdu ki şimdi yani durup dururken. Bana suç attılar. Dorseyi sen çarptın diye. Ama ben o dorseyi almamıştım. Ve beni attılar işten. Ben de pes etmeyip kendi şirketimi kurdum. Ve kendime bir tır aldım. Daha iyilerini yapacağım. Şöyle dönelim. Benzin var. Benzin almayacağım ya. Onca zaman sonra ama tek sıkıntı ya, teyip çalışmıyor. Müzik çalar çalışmıyor. Keşke onu çalıştırabilsek. Buradaki bütün şirketlere bağlıyım. Yani şirketlere göre bulayım. Kuzu Lojistik diye bir tane şirket varmış. Değişik. Kaçak Tur, Musto, Lord Teyam, Eyüp. Hızlı ve tehlikeli. Muhammed Holding. Kornaya basarsalar tırlar, biz de selamımızı veririz kornayla.
Aha yokuş. En korktuğum şey, hadi. Çıkar ya. Zaten kaç ton? 166 kilometre, 140. Bayağı alacağız bundan para. Bir de galeri bulursak çok güzel. Bir günde bas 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 bas. Hadi hadi. Oh. Bak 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 nasıl gidiyoruz, nasıl gidiyor. Bu konuyu ilk aldım da iyi oldu. Dur lan, arkada biri gelmiyor. Şerit ayarlayabilir miyim? Hadi oynalı Balıkesir.
Sola dönün.
Burada neden akşam akşam trafik yok ya? Fazla trafik yok. Hatta neredeyse hiç araba yok. Belki birazdan olur, nereden bileyim. Gidiyoruz vallahi. Aha, arabalar gelmeye başladı birden. Hop. Tamam. Of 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 of. Allah belanı. Çarptım galiba. Yok. Dokunduk ya. Bir şey olmamıştır, bir şey. Sanki çok da bir şey olacak.
Sağa dönün.
Uzun ince bir yoldayım. Na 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 na. Bakın ay batıyor oğlum.
Düz devam edin.
Ne yapıyorsun dayı, bir çık ya. Adam resmen üstümüze sürmek için doğmuş ya.
Düz devam edin.
Of. Aa, ceza değdik. Çok güzel. Para bitti. Peşimize rast gitsin ha. Vallahi. Peşimize rast gitsin yani. Bakalım. Azıcık yamulmuş. Tamir edeceğiz mi? Yapacak bir şey yok yani. Şirketimde ilk yüküm vallahi çok kötü geçti. İnşallah diğerleri de böyle olmaz. Bu ne arkadaş ya? Kırmızı ışık ihlal ettik. Yani biz de insanız yani. Bize ne ver? Bize veriyor. Yani görmedik yani. Birden yeşil yandı, birden kırmızı yandı yani. Anlayamadık ki yani bir. Öyle oldu yani. Bana öyle geldi. Birden sarı hemen yeşil olunca hemen kırmızıya dönüştü. Anlamadım ki ben. Sonra hop gel ceza.
Hadi Hasan çıkarsan evet buradan kapatmak istiyorum şu anda. İnşallah yeni bir tır alacağız. Güzel alacağız. O zaman kadar gazlayacağız yani. Gideceğiz, bırakacağız.
Düz devam edin.
Navigasyonumuz aldım işte. Bize bir tane. O kadar. Bak şu korna beni neşelendiriyor ya. 55 kilometre. Hadi bakalım.
Düz devam edin.
Neyse bozacağız şimdi kornayı, yapmayalım. Hadi be. Gaza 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 gazla oğlum, gazla oğlum, gazla oğlum, gazla oğlum, hadi hadi hadi. Oğlum 101, hadi lan 102'ye bas. Abo. Tamam 101'de. Yok be. Allah belanı, korktum. Birden öyle şirketli bir aldım ya. Bak normalde beyaz yine açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Aç aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kayıyor, çok kayıyor, çok kayıyor. Lan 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 lan. Ya Allah, bismillah, bismillah, bismillah. Allah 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 Allah. Of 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 maşallah. Dur oğlum, yüze falan gidiyor şimdi. Tır felaket kayıyor. Korktum vallahi, bayağı korktum. Kaza yapacağız. Abi KDM tek tersine illa diyorum. Tamam, tersine koyarız. Dur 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 dur. Allah'ım.
Allah'ım. Yük hasar kesintisi lan, neresine vurmuşum ya? Park bonusu 8000 TL 130. Allahu Ekber. Bıraktım gidiyor. Şöyle park edelim de. Oh be. Yorulduk valla. 2025 seni yapacağım oğlum. Yüklere bakalım. Turgutlu Bilecik arası. 17 ton hayır. 12 ton. 8 ton. 8 ton ne kadar lan? Aman ben ona verir miyim? Abi tırı bir bak, tır bak, uzun yol istemiyorum ben. Ben bir başka tır oynayabilirim. Ben bir başka garajlara bakayım. Valla uyumadan gideceğim çünkü hiç uykum yok.
Hey sen de çekilseymiş yani. Vurduk herhalde bir tanesini. Bakalım. Ya. Sinyal vermeyeceğim ne olur. Aa dur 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 dur. Para ne kadar var? 148 bin. Bekle abicim bir Allah aşkına bir dur. Boşuna benzin yakmasın. Ama garaj garaj gezerim ben yani, öyle biriyim. Ya sıçacağım aracına. Ya ben şurada park edeyim. Oh, satın almayacağım. Ben bir yol kenarı bulayım vallahi uyuyacağım, bu ne ya? Neyse bulamadık, şurada işte uyuruz. Yapacak bir şey yok valla, kırmızı ışık başlayamam, ceza yazıyorsa yazsın ya. Böyle mi uğraşacağım ben ya? Bu ne arkadaş ya? Tam ya kafaya uyuyor yani, azıcık uykum var valla.
Al vitesi. Of. Valla burada uyurum aslında ya. Arkada şöyle yatarım ben. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını gelmek istiyorsanız abone ve like atın. Neden şu anda bu videoyu tek başıma çekiyorum? Tek başıma tabii çekiyorum ama multiplayer'leri de vardı yani. Ben bunu başka zaman biriyle çekeceğim birlikte. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone ve like atın. Görüşürüz. Bay bay.